Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Emanet dizisinin izleyicileri için yepyeni kamera arkası görüntülerle yine sizlerle beraber. Muhteşem oyuncularımızın en özel, en muhteşem görüntüleri, en güzel kareleri gelmeye devam ediyor. Ve bu güzel görüntüleri, özel paylaşımları, muhteşem kareleri Ortaya Karışık kanalı olarak sizlerle paylaşmaya, sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. En güzel görüntülerin devamı için Ortaya Karışık kanalımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.